Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İdil de dağınık topuzuyla düğüne gidecek. Bileziğin nerede? Ha, bileziğini, kolyesini taktı. Giyindi, süslendi. Değil mi İdil? Şaka şaka. Şimdi oyun oynayacağız arkadaşlar. İdil, bana bak bakayım. Ne oynayacağımızı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ne oynayacağız biliyor musun? Baş harfinden nesne bulma. Sen de oynayacaksın. Tamam Ceylin.
Ama
Şimdi mesela B harfi diyeceğim. B harfinde ne var? Bebek. Bebek vereceksin. Mesela Ç harfi diyeceğim. Ç harfinden bir şey bulacağız evde. Mesela Ç, çikolata. Öyle.
tamam, nasıl bulacağım?
Başlayalım. Ben şimdi anlatacağım sana. Sen anlayacaksın.
Nasıl çikolata bulacağım?
Ya atıyorum mesela. Şimdi mesela A harfi diyorum. Tamam mı? Oyunumuz başlıyor. Hazır mısın?
Ben hazırım.
A harfi. Düşün bakayım, A harfinden ne bulabilirsin?
Elma.
O E harfiyle başlıyor. A harfiyle başlayan R, R, A, R.
Armut.
<laughs> Armut olur. Odanda armut mu var? Başka bir şey düşün. Ara, ar, ar.
Araba.
Araba buldun hele şükür ya. Arabamız burada. Çıkartıyorum. Ay, kaza oldu. Şimdi A harfinden araba bulduk.
Aa, ben bir an düşündüm.
Ne düşündün?
Bunu diye, bunu diye, bunu diye.
Soracak mısın?
Göstereceğim sana. Evet, soracağım.
Tamam. Şimdi B harfine geçiyorum.
Tamam, B harfi. B, B.
B, B, B. B, B.
Bebek.
Bebek. <laughs> Yukarıda bebeklerin. Mesela bir tane bebeği aldım.
Yani onlar güzel aslında.
Aa, hepsi güzel. Bunu mu alayım?
Evet.
Mavi mi? Bebek. Bebeğimizi arabamıza koyduk. Evet. Şimdi başka harf söyleyeceğim.
Söyle.
B dedik, A dedik. P harfi.
He?
P, P. P, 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 P. <laughs> A o harfi.
Araba.
P, P ile başlayacak.
Pay.
Mesela
De.
perde. <laughs> Ya hep ben söylüyorum ya.
Ya.
Ya harfi, Y. Ya harfi. Hadi bunu sen bul. Yaz. Yaz. Ya harfi, Y. Y. Ya. Ya harfi, ya. <laughs> Kızım ev E ile başlıyor. Sen harfleri, kelimeleri bilmiyorsun ya.
Evet ya.
Y harfi yastık. Ya harfi.
Yes.
<laughs> Bu oyunu oynayamıyoruz. Harfleri bilmiyorsun.
Hmm.
Mesela İ harfi desem ne bulursun? Ben biliyorum bir tane İ. İ.
Çanta.
Bak, çanta hangi harfe başlıyor? Ça. Ça değil mi? Ç.
C.
Ç.
Çanta.
O zaman Y ile başlamıyor. İ ile başlayan buluyorduk. Pardon, Y değil. İdil, İdil. İ ile başlayan İdil var. İdil'i buldum. <laughs> Çantamı verir misin? Bırak, kalk ayağa. Sen oyuna konsantre olamadın. Hazır mısın? Kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Renk söyleyeyim en iyisi, sen renkli bul.
Tamam.
Mor. En iyisi renk. Mor renk. Bir sürü de şeyim var. Ay çantam koptu.
Mor yengem.
Aa, çantam koptu. Ne yapacağım?
Bakın arkadaşlar, mor yengem.
Evet, mor renk buldun. Harfli bulamadın. Renge geçtik. Ya çantam koptu. Ay arkadaşlar, nerede bunun ucu?
Anne ya.
Bir saniye. Bakayım takılabilecek mi? Tamam tamam, buradan takılıyor.
17 diyecektim. Ama ne?
Ay takamıyorum. Neyse ben sonra takarım onu.
Onun ucunu açacaksın, döneceksin. Önce kapatacaksın, sonra kapatacaksın.
Bakayım. Açılır açılır, takılır bak şunun gibi. Aynısı aynen takılır o, tamam. Ben sana başka bir renk söyleyeyim. Turuncu. Hadi bul bulabilirsen. Bul bulabilirsen turuncu. Hadi ya. Neresi turuncu?
İçi.
O içi turuncu değil ki, sarı. Yakası turuncu, akıllı.
Yakası turuncu.
Kolyesine bak. Bak kolyesi turuncu değil mi?
Turuncu.
Turuncu. Evet.
Doğru şey.
Çok zor bir renk söylüyorum. Hazır mısın? Beyaz. Beyaz. Peki gri. Gri bulamazsın. Griyi nasıl bulacaksın? <gasps> Çantada gri. Peki o zaman mavi diyorum. Mavi renk. <laughs> Yavaş yavaş, sakin ol. <laughs> Tamam.
Bunu bilmem.
Sarı. Sarı. Bebeği attı. Tamam. Pembe.
Çanta.
Tamam. Mor.
Arkası pembe.
Mor demiştim.
Mor demiş.
Kahverengi. Kahverengi. Ama bütün renklerden bebeklerim, peluşlarım var ya. Nasıl yapacağız?
Bak arkası beyaz.
Onu da buldu.
Diyorsa.
Kırmızı. Kırmızı bulamazsın. Hemen de buldum.
Yatağımda kırmızı.
O pembe gibi aslında ama bebeğin elbisesi kırmızı. İdil üzerin bile rengarenk. Baksana İdil. Üstünde bütün renkler var.
Üstüme de dokunabilir.
Buldum. Altın rengi. Altın rengi, altın. Altın rengi. Sen de bul. Sen de bul Ceylin. İdil elinde ne var?
Hadi yenge.
<laughs> Hadi yine aşağıya zıplama. Maymunlar yatakta zıplamasın. <laughs> Sonra düşerler. Evet arkadaşlar, videoyu kapatalım mı?
Hayır.
Bayıldı.
Hayır.
Ama ne yapalım?
Devam edelim.
Ama harfliği bilemedin. Renkler de bitti. Hadi bir renk daha söylüyorum. Siyah.
Siyah.
Siyah. Bulamazsan oyun biter.
Bana göre.
Onu da buldum. <gasps> Yavaş.
Olmuyor.
<laughs> Düştü.
Arabada diyebilirim.
Ne? Araba olur.
Bu da
Doğru. Siyahlık var orada da.
bak çok siyah var.
Siyah dedik. Beyaz, pembe, mor, yeşil, gri. Yeşil, yeşil. Yeşil. Dırırın, dırırın, dırırın. Yani ama ben fıstık yeşili istiyorum.
Fıstık kişi.
Fıstık yeşili biliyor musun?
Biliyorum bebeğimin koyun var.
Olur, o da olur. Bir sürü var ki yeşil. Bak arabanın tekerleğinde var. Yastığında var.
Üstünde.
Kurbağında var. Üstünde de yeşil var, doğru. Renk kalmadı. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, pembe, mor, beyaz, kahverengi, turuncu. Hiçbir şey kalmadı. Gri, siyah, beyaz. Hepsini söyledik. Ne yapalım? Bitirelim mi? Tamam. <laughs> Bebekler düştü. <laughs> Bilerek mi yaptın? Bebekleri intihar ettirdi. <laughs> Bilekliğim kırılacak. Hadi ver bana, kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bunları oynayayım anne.